Narin Güran cinayeti davasında yeni gelişme. Son dakika, Narin Güran cinayetinin kilit ismi sessizliğini bozdu. Yüksel Narin'i Enes'e kurban etmez. Diyarbakır'da korkunç bir cinayete kurban giden Narin Güran soruşturmasında tutuklanan ve daha sonra serbest bırakılan Hediye Güran ilk kez konuştu. Katıldığı canlı yayında konuşan Hediye Güran, "Ben Narin cinayeti ile ilgili bir şey bilseydim konuşurdum. Bu olayda kimseyi, ne Yüksel'i, ne Enes'i, ne de Salim'i korumuyorum," dedi. Yüksel Güran'ın çocuklarına çok düşkün olduğunu belirten Hediye Güran, "Çocukları için canını verecek bir annedir. Enes'i de koruyacağına inanmıyorum. Narin'i Enes'e kurban etmez," dedi. Son dakika haberleri, Narin Güran soruşturmasında tutuklanan ve daha sonra serbest bırakılan Hediye Güran, bir televizyon programında katıldığı canlı yayında ilk kez konuştu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.